İsrail'in ateşkes anlaşması çerçevesinde serbest bıraktığı Filistinli mahkumlar aileleriyle buluşuyor. Ofer Hapishanesinden serbest bırakılan yirmi beş yaşındaki Daoud Manasra özgürlüğüne kavuşmasından saatler sonra işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan evine döndü. El Halil kentinin kuzeyindeki köyüne geri dönen ve büyük coşkuyla karşılanan Manasra'nın ailesiyle kavuşması sırasında duygu dolu anlar yaşandı.
إيه يا سبحان من خلى نجوم الليل تتفسر. إيه يا طلع داوود وتحرر. إيه يا وأنا على هالساعة بتحسر.
İsrail tarafından on bir yıl hapis cezasına çarptırılan Manasra, Filistinli mahkumlar hapishanelerde zor şartlarda yaşıyor. İsrail askerleri mahkumları döverek onlara saldırıyor. Yiyecek ve içecek çok az ve Filistinli mahkumlara sağlık hizmeti verilmiyor. Özgürlüğe saatler kala işgal bize büyük bir saldırıda bulundu. Filistinli mahkumları her şekilde öldürmeye çalışıyorlar. Özgürlük karşılığı olmayan bir kelime ve özgürlüğümüzün kazanılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şehitler için başsağlığı diliyorum dedi.
راح رجعت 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 رجعت.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. طلع شوفي وكحلت بعيوني فيه، الحمد لله يا رب.